Merhaba çiçek sever dostlarımız. Bugünkü Sevgi Çiçeği YouTube kanalımızda Kufeya ya da diğer bir ismiyle cennet çiçeği dediğimiz bitkiyi tanıtmaya çalışacağız. Bu bitkinin ana vatanı Meksika'dır arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz, adeta bonsai dediğimiz bodur ağaç görünümünde bir bitki. Küçük yeşil koyu yapraklarının yanında yapraklarının yarısı kadar da büyüklüğünde çiçeklenmeler var. Görüyorsunuz, bunun renkleri pembe, mor ve beyaz olabilmektedir. Çiçeklerinin çok küçük olmasına rağmen çok fazla derecede çiçeklenme olduğu için bitki kendisini hemen dikkat çekiyor. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Bu bitki ilkbahar başlarında çiçeklenmeye başlar ve kışa kadar çiçekli kalır arkadaşlar. Cennet çiçeği arkadaşlar aydınlık yerleri sever. Çok fazla güneş alan yerlerde bulundurulmamalıdır. Yalnız sabahtan veya akşam üzeri bir saat kadar güneş gören bir yerde olabilir. Evlerimizde, ofislerimizde, iş yerlerimizde, bahçemizde rahatlıkla bakabiliriz ve toprağını kurutmamaya çalışmalıyız. Toprağı kuruluğuna dayanamaz. Çiçeğimiz olumsuz etkilenir. Toprağa nemli kalacak şekilde bir sulama yapılmalıdır. Her tür toprakta yetişebilen bir bitkidir. Soğuklara ve özellikle -1 derecenin altındaki sıcaklıklara dayanabilen bir bitki değildir arkadaşlar. Ona da dikkat etmeliyiz. Çok güzel küçücük çiçekleri var. Arkadaşlar bunun değişik renklerini aynı saksıya diktiğiniz takdirde daha güzel bir görüntü elde ediyorsunuz. Yalnız saksıyı biraz büyük tutmanız gerekiyor. Çünkü böyle dallanıp budaklandığı için görüntü de çok güzel oluyor ve üzerinde çiçekleri açan çiçekleri geçtikten sonra hiç çiçeksiz kalmıyor arkadaşlar. Yeni yeni devamlı tomurcuklar çıkıyor ve her seferinde çiçeklenme devam ediyor. Bu kış aylarına kadar devam ediyor bu çiçeklenme. Gerçekten harika bir bitki. Şöyle daha önce de söylemiş olduğum gibi bodur bir ağacı andırıyor. Yapraklarının uçlarında kuruyan dallar olursa onları budamamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz, çok fazla uzayan bir bitki değil. 15 ila 60 santim arasında bir uzama oluyor. Bu şekilde saksıyı dolduruyor ve çok güzel bir görüntüsü var.
Çoğaltım ise çelik alma yöntemiyle oluyor arkadaşlar. Ben şu anda çoğaltmasını yapmadım. Üzerinde çiçekler olduğu için herhangi bir dalını kırmaya kıyamadım. Ama kışa doğru çiçeklenme bittikten sonra şu alt dallarından, yan dallarından bir iki tane kırıp tekrar toprağa sokarak çoğaltmayı düşünüyorum. Şöyle görüyorsunuz. Muhtemelen suda bekleterek de köklendirilebilir. Bunun henüz daha tecrübesini yapmadım arkadaşlar. Tecrübe ettikten sonra çelikleme yöntemiyle suda bekletme veya toprağa direkt dikme ile nasıl çoğaltıldığını sizlerle tekrar paylaşacağım. Evet arkadaşlar, kanalımızda yüzlerce çeşit çiçek hakkında bilgiler mevcuttur. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Eğer bildirim butonunu da açarsak daha sonraki çeşitli çiçekler hakkında paylaşacak olduğumuz videolardan da haberdar olabilirsiniz. Sormak istediğiniz sorularınız olursa yorumlarınızı lütfen videonun altına yazın. En kısa sürede geri dönmeye, cevaplamaya çalışacağım. Bir paylaşımımızın daha sonuna geldik. Bir sonraki paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.